Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'la karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yanımda Utku Gaming var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başladık yani arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bir şatodayım arkadaşlar.
Sana bir info vereyim mi? Karnın acıktı mı diyelim. Hızlı koşup ve zıplarsan karnın çok acıkıyor. Benim şu anda karnım 2, 4, 6, 7. 7 kez acıktı yani.
Ben aşağı düşerek karnıma aşağı düştüm.
Öyle değil bak. Dışarı çıkıyorsun.
Evet arkadaşlar, böyle bir şato yaptım. Hemen yan tarafta bahçem var. Bahçemi göstereyim size. Bahçem böyle arkadaşlar. Yani böyle. Bakalım ne varmış burada. Yok, daha da şey büyümemiş daha da.
Zıplaya zıplaya gittim şu anda. Oha bak ya, aa, adam karnı acıktığı için şu anda yavaşladı. Şu anda 3 canı kaldı yani 3 yemek.
Dur. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yer benim eski evim. Tabii ki ben orayı kullanmıyorum daha. Şu gördüğünüz ev arkadaşlar Utku Gaming'in evi.
2 kalp.
Hemen şu tarafta muhtarlık var.
Evet arkadaşlar startım var.
Ben niye acıkmadım?
Ben koşa 2 kez hızlı bas, bir de zıplaya zıplaya. Şu anda benim 2 canım kaldı. 2 yemek kalbim kaldı.
Benim adam acıkmaz bir şey. Evet arkadaşlar.
Aa, son kalp. Ne olacak?
Evet arkadaşlar.
Açlıktan mı öleceğiz?
Evet arkadaşlar. İleride halı saha yaptık. Evet, çok da önem vermedik.
Aa!
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Aa, ölüyorum. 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 Abi ölüyor. Bak bak bak. Gidiyor. Görüyor musun? Bak hiç kalbim kalmadı.
Aa, ben de acıkmışım, hiç görmedim.
Eve gitmem lazım. Abi öleceğim, bakalım ne olacak. Nereden öldü diyecek.
Gel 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 gel.
Açlıktan mı öldü? Dur dur.
Yemek vereyim mi?
Hayır, gerek yok. Açlıktan mı öldü diyecek, ona mı merak ediyorum. Biraz daha zıplayalım. Belki daha hızlı kalp götürür.
Acık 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 acık. Hızlı acıkıyormuş ha.
Çünkü bir de hızlı koşuyorsun. Bir de zıplıyorsun, daha çok acıkıyor. Ben şu anda 0 kalbim kaldı.
Gerçek hayatta öyle olmuyor.
Direkt ölüyorsun.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şato var. Yani gördüğünüz gibi şato yaptım.
Adam çok yavaş. Hiç bak. 5'e 5 kaldı. Daha ölmüyor.
Abi ne oldu? Hızlı koşamıyorum. İki tuşu.
Çünkü karnın acıktı. Ve adam yoruldu.
Ben de sıçrarım.
Hemen yemek alalım şu dolaptan.
Ben ölmeye razıyım. Zaten gün gelecek.
Ölünmüyor ya. 5 kalbim, 5 kalbim kalınca ölmüyor.
Arkadaşlar yani ölmemek diye bir şey yoktur. Gerçek hayat olsa bile yine de öleceğiz. Ölümden kaçış yok arkadaşlar. Ben şöyle sıçrayayım.
Kalbimi doldurdu.
Evet arkadaşlar, cumartesi günü neden video atamadım? Sebebi şuydu arkadaşlar. Tabletim cuma ve cumartesi gününe kadar donuk kaldı. O yüzden video atamadım yani. Cumartesi gününün videosunu bugün atıyorum, yani pazar günü atıyorum arkadaşlar. Birkaç saat sonra bir tane daha video gelecek. Yani ben bunu yapacağım, başaracağım. Ben şu anda full acıktım. Ha, çarpılıyorum.
5 kalbin kala bırakacak seni.
Ben aşağı düşerek ben aşağı düşüyorum. Evet, bıraktı beni.
5 kalbin kalınca bırakacak seni.
Yukarı çıkıyorum ama ben sırf aşağı düşüyorum. Çıkamıyorum ki. Ben de yavaş gideyim bari.
Bak artık ölmüyorum 5 kalbin kaldığı için.
4 kalbim kaldı benim.
O zaman yavaş yavaş aşağı düş.
Bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Sadece 4 kalbiniz kalıyormuş. Arkadaşlar bu görüntüyü Minecraft görüntüsü nereden bulduk diyorsanız şimdi global kaynaklara gidin. Oradan da arkadaşlar bir tane sandık resmi olacak. Onu aktifleştireceksiniz. Sonra boom, Minecraft görüntüsü gelecek. Adam öyle acıkmış ki bir ekmekle doymadı.
Oğlum sen ne zannettin adam?
Adamın kalbi dolmuyor şu anda. Şimdi doldu.
Tövbe estağfurullah cenabet.
<laughs>
Niye merdiven yaptın ki? Ne merdiveni diyorum ya. Niye şey yapmadık ki merdiven? Dümdüz yerden. Niye böyle bir şey yaptın?
Çok uzun sürerdi.
Merdiven diyorum. O zaten merdiven, evet. Merdivenden çıksaydık daha iyiydi. Merdivenden doğru. Ne diyorduk ya ona? Merdiven değil mi onun adı?
Tahta merdiven.
Heh, merdiven. Hı. Merdiven yapıyorlar ya tahtadan. Onu yapsaydın daha hızlı çıkabilirdik.
Hı. Ya ben onunla uğraşmadım.
O kolaydı zaten. Alt tarafı çubuğu üste doğru çıkıyordu. Ben bir kere aşağı düştüm, daha düşmedim.
Benim şortu çok zor ya. Dönüyor dönüyor çıkıyor.
Evde mangal partisi, Türkiye'nin gurur sahnesi.
Ben gideyim. Şu eski evime bakayım. Ne var ne yok diye. Anne Ferb'in kafasına benziyor.
Phineas Ferb'in adı Jack, işte sizin gibi Phineas Ferb.
Anlamayın da. Telif yiyeceğiz yap.
Ne telifi oğlum? Telif yemeyiz. Söz telif yersen benden.
Eski evime doğru gideceğim.
Yavaş git ki karnın acıkmasın birader.
Evet arkadaşlar, eski evim. Burası zemin kat. Burası oturma odası nasıl becerdiyse. Burası da mutfak. Ay, adam somon balığı gibi çırpınıyor.
Ben muhtarla konuşmaya gidiyorum. Ben muhtarla konuşmaya gidiyorum.
Şu duvarın arkasında da böyle bir gizli yer yaptım. Sevmedim. Yani arkadaşlar eski evim böyleydi. Ben sevmediydim. Utku Gaming. Buraya gel, bir yer buldum.
Ne yeri?
Çabuk gel.
Dur dur dur, muhtarla konuşacağım.
Çırpınıyorum.
Selamünaleyküm muhtar amca. Aleykümselam oğlum yeğenim, ne yapıyorsun? İyiyim amca ya. Stadyum arayayım. Yani. Bitti mi stadyum yani? Ne bitmesi amca ya? Da bitmiş bitmiş.
Evet arkadaşlar böyle bir yer buldum.
Tamam yani görüşürüz.
Ha, hatırladım.
Köylü çağırıyor.
Hatırladım arkadaşlar.
Tamam yani görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi hatırladım. Ben de ilk yaptığım evi sevmemiştim. Yani benim bir tane ilk evim vardı arkadaşlar. Telefon şeklinde.
Benim
Ondan sonra onu TNT ile patlattım. Sonra yer altında bir tane ev yapacaktım. Bunu da sevmedim. Sonra gittim arkadaşlar.
nasıl yaptın lan böyle?
Sonra arkadaşlar geldim. Şöyle bir tane ev yaptım. Yani şu evi önümdeki evi gördüğünüz gibi öyle bir tane ev yaptım. Sonra onu sevmedim. Şu şatoyu inşa yani yaptım.
Oğlum yerler kaldı çimenlesene. Muhtar amcayla konuşuyordum. Selam dedi. Aleyküm selam dedi. Bir şey dedi.
Ya boş ver. Sonra videodan sonra.
Odalar niye karanlık?
Hı?
Benim girdiğim odalar karanlık. Fenerle çalışmıyor. Yukarıya çık. Yukarısı sana aydınlık mı geliyor?
Evet.
Bana karanlık geliyor.
Bakayım.
Ne bakması oğlum, sen nasıl bakacaksın?
Senin oyuna bir şey oldu galiba. Ben bilmiyorum vallahi. Ben de aydınlık gösteriyor.
O kadar karanlık ki görmüyor.
O zaman çık oradan da aydınlık tarafa gel. Akşam oluyor. Çabuk. İşte arkadaşlar köyler böyle kapıyı açıyor. Böyle arkadaşlar.
Ben evime doğru gidiyorum.
Yani başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani başka cümlem yok. Ben buraya ekledim diye biliyordum. Eklememişim. Boş ver.
Hadi iyi uykular.
Evime varamadım lan dur.
Ben evime vardım da şimdi yukarıya çıkmayı deniyorum.
İyi o zaman çık bakayım. İlk önce yatan kazanır.
Her şey yarışa bağlıyor.
Ne yapayım oğlum? Senin evin zor. Ben daha yeni geldim, evin kapısını açıyorum.
Daha ilk kattan düşüyor.
Heh, kapıyı kapattım. Şu anda yavaş yavaş eve giriyorum. Evime bakıyorum. Bir şey eksik mi? Bir şey eksik değil. Yukarıya çıkıyorum. Craftlarım var. Bir şeyleri var. Tamam.
Benim oyun bug'a girdi. Adam yiyor, tek tohum yok. Cidden benim oyun bug'a girdi. Ekmeğin sayısı azalmıyor.
İnternet çekmiyordur.
O da olabilir. Hı. Yok. Hemen yatayım şu yatağa. Yatağa yatılıyor ama ekmek yenmiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tek tohumum yok. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.